Selamlar gençler. Uzun bir aranın ardından, yaklaşık 100 günlük bir aranın ardından tekrardan aranızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte bazı konular hakkında konuşacağız. Normalde ben bu videoyu yaklaşık 3 ay kadar önce çekecektim, sizlerle paylaşacaktım. Biraz daha kapsamlı yapacaktım. Aynı zamanda yaşadığım etrafı, yaşadığım ortamı da sizlere gösterdiğim bir video. Bunları da konuştuğum bir video. Aynı zamanda Türkiye'den buraya gelirken uçak seyahatimden de birkaç parça sizlere gösterecektim. Videolarını aldım. Hani bu şekilde hazırlayacağım varsayıp. Ancak süreç uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı ve o videoların çok fazla güncelliği kalmadı. Bundan dolayı normal her zaman yaptığımız gibi aylık Berk videosu yapmak istedim. Çok uzun bir zaman sonra tekrardan vlog tadında, aylık Berk videosu sohbet tadında sizlerle birlikte olacak. Bu videoyu çekerken ben oldukça hani düşündüm nasıl konuşamam gerekiyor diye. Çünkü uzun süredir video çekmiyorum. Bunun dışında ne konuşacağım çok fazla belli değil. Konuşmak istediğim bazı konularında çok fazla konuşmak istemiyorum gereğinden fazla. Az konuştuğum takdirde de kendimi yeterince açıklayamamış oluyorum. Bu yüzden videoyu dürüst olmak gerekirse 9. kez ya da 10. kez tekrardan çekiyorum. Çünkü bir türlü beğenemedim çektiğim videoları. Öncelikle başlamam gerekirse videonun bölümlerini sizlere anlatmak istiyorum. Bu videonun parça parça bölümleri olacak. Her aylık belki videosunda ya da soru cevap gibi videolarda olduğu gibi bu videonun bölümleri olacak. Bu bölümlerden sizlere kısaca bahsedeceğim. Ardından bölümlerin içeriğine yavaştan dalacağız arkadaşlar. Öncelikle bakalım video konuları ben buraya şey yaptım unutmayayım diye. Şimdi gençler, neden uzun süredir olmadığımı sizlere açıklayacağım. Neden uzun süredir yoktum diye bir bölümümüz var hani bu videonun içinde. Onun dışında yeni hayatımı, kanalın durumunu, yeni içerikleri, kişisel hayatımdaki bazı gelişmeleri, bazı üzüntülerimi, bazı ruhsal, psikolojik olarak beni etkileyen şeylerden bahsedeceğim. Bunlar çok önemli bir konu değil sizin için. O yüzden bu konuyu geçtiğim zaman videoyu kapatabilirsiniz. Yani bu konuyu konuşacağım videonun son bölümünde. Dilediğiniz gibi izleyebilirsiniz. İsterseniz de kapatabilirsiniz videoyu oradan sonra, çünkü kanalla ilgili ya da şu anki videonun konusuyla ilgili bir şey konuşmayacağım. Tamamen kişisel hayatımla ilgili, bir üzüntümle ilgili, bazı sorunlarımla ilgili sizlere konuşmak istiyorum. Biraz dertleşmek istiyorum diyebilirim o bölümde. Öncelikle biraz yudum alalım. Neden uzun süredir yoktum kısmından başlayacağız. Gençler, ben belki çoğunuz biliyorsunuzdur, belki bilmeyenleriniz vardır. Almanya'ya taşındım yaklaşık bir sene önce kadar. Bir sene önceye kadar ben Almanya'ya taşındım. Sizlere çektiğim videolar stok olarak geliyordu uzun bir süredir. Yani güncel olarak çektiğim video sayısı çok çok azdı. Şu anda da elimde dürüst olmak gerekirse 40 kadar video var. Stok video var, 45 belki 50 stok videom var. Sizlere bunları niye yayınlamadım?
Niye sizleri 100 gün boyunca videosuz bıraktım? Tabii bundan dolayı üzgünüm. Hani her çekmediğim hafta için ekstra üzüldüm. Ama bir yerden sonra normalleşmeye başladı bu. Hani bir hafta çekmiyorsun, 2 hafta, 3 hafta oldu. Hani 4. hafta o kadar ağır gelmiyor. 3 hafta çekmedikten sonra. 5. hafta daha hafif. 6. hafta daha hafif. 2 ay, 3 ay her çekmediğin gün için birazcık daha rahatlıyorsun. Hani şey anlamında stresin üstündeki baskı kalkıyor. Her gün video attığım zamanlarda 2 günlük bir ara benim için belki bir yıl gibi geçiyordu. Hani 2 gün video çekmedim ama her gün video çeken birisi için uzun bir ara. Bir haftada bir video çeken birisi için belki bir hafta uzun bir ara. Ayda bir video çeken birisi için şu anki gibi 3 ay uzun bir ara. Ama sürekli bunu uzatınca süreci, sürekli videoları aksatınca bir yerden sonra normalleşmeye başlıyor ve video çekme ihtiyacını hissetmiyorsun. Bana da bu oldu aslında. Bundan dolayı kişisel hayatımda dediğim gibi sorunların da olmasıyla birazcıktan kastım cidden 100 gün kadar bir süre videolar aksamış oldu. Çok üzgünüm. Bunu toparlamak istiyorum. Dediğim gibi kanalın durumu ile ilgili konuşacağım biraz sonra. Aynı zamanda yeni video içerikleri hakkında sizlere konuşacağım. Çünkü yeni içeriklerimiz de artık olacak. Artık kanalın konsepti de değişecek gibi görünüyor. O şekilde düşünüyorum. Ya dediğim gibi uzun süredir olmamın asıl sebebi benim birazcık tembellik diyebiliriz. Biraz tembellik diyebiliriz. Videolar aksadıkça bir de benim okul hayatım var. Bu Almanya'da ben keyfime gelmedim. Almanya'da ben üniversite için hazırlanıyorum. Şu anda Almanca eğitimi görüyorum. Almanca eğitiminin ardından üniversite eğitimi Almanya'da göreceğim. Şu anda da Almanca eğitimi gördüğüm esnada çok yoğun oluyorum. Yani gün içinde 5 saat kadar aşağı yukarı derslerde geçiyor. Ardından spor yapmaya gidiyorum. Yaklaşık 8 saatim dışarıda geçiyor. Eve geldiğim süre kısıtlı. Bundan dolayı da hani videolarım aksama sebeplerinden biri ve çok yoğun bir sınav fikstürüne sahibim. Her 4 haftada bir sınav oluyoruz ve son 2 hafta sınava, son 2 hafta kala şu anda da aslında o dönemdeyim. Sınavlara yoğun bir şekilde çalışmam gerekiyor. Çünkü sınavları kolay yapmıyorlar. Sınavları bence benim düşünceme göre bir yabancıyım ve Almanca sınavına giriyorum. Almanya'da giriyorum. Zorluyor diyebilirim sizlere. Onun dışında yeni hayatımdan sizlere bahsetmem gerekiyor şu anda bu bölümde. Yeni hayatım bölümünde. Bu arada bu videoyu sizlere anlatırken aynı zamanda odamı da göstermeyi düşünüyordum. Nasıl bir yerde yaşadığımı. Aynı zamanda oda vlogu da yapmak istiyorum ama o başka videoya kalsın. Onu da başka video biraz daha detaylı, biraz makara yaparaktan anlatmak istiyorum. O biraz güzel bir konu aslında. Onu bu videoda harcamak istemedim bu konsepti. Yeni hayatımdan bahsetmem gerekirse dediğim gibi arkadaşlar. En son aylık belki ne zaman yaptım hatırlamıyorum bile. 2 yıl olmuştur belki.
O zamandan bu yana İzmir'e gittim üniversite için. İzmir'de çok mutlu bir hayatım vardı aslında. Hayatımın en güzel dönemlerini geçirdim belki İzmir'de. Ardından bir deprem, biliyorsunuz ki Şubat ayında gerçekleşen Gaziantep merkezli deprem sonucunda hepimiz farkındayız. Çok sıkıntı, olumsuz şeyler yaşadık. Okullar uzaktan eğitime dönmüştü. Aynı zamanda üniversiteler dediğim gibi okullar. Bu süreçte de ben Almanya'ya geldim. Öğretim hayatımı Almanya'da devam ettirmek amacıyla, babamın da isteğiyle, yüksek isteğiyle. Aslında ben çok fazla Almanya'ya gelmeyi düşünmüyordum. Babam Almanya'da çalışıyordu. 2 sene kadar da, hani bir sene kadar çalışmıştı. Şu anda 2 seneyi doldurdu. Babam da burada. Çok fazla istedi yanında beni. Ben de hani eğitim içinde babamı da görmek amacıyla Almanya'ya geldim. Daha iyi bir eğitim alacağım tabii burada Almanya'da. Bunun çok yüksek bir etkisi var ve buna rağmen oldukça uzun süre düşünmüştüm. Çünkü ben o dönemki sevdiğim kişiden ayrı kalacaktım. Arkadaşlarımdan ayrı kalacaktım. Yeni bir ülkeye alışmak her zaman bir süreç gerektirir. Aynı zamanda daha yüksek bir tempoya girecektim. O yüzden aslında çok da kolay olmadı benim Almanya'ya geliş tercihim diyebilirim sizlere. Şu anki hayatımdan ama mutluyum. Şu anda hiçbir eksiğim yok. Hayatım iyi gidiyor. Hayatım mutsuz olmak için bir sebebe sahip değilim. Hayatım dediğim gibi çok güzel gidiyor. Şu anda hayatımdan bir günü sizlere vermem gerekirse genel olarak şu şekilde oluyor. Sabah kalkıyorum. Yemek yemiyorum, yani kahvaltı yapmıyorum sabah kalktığım zaman. Sabah kalktıktan sonra duşa giriyorum ben gençler. Sabah kalkıyorum, duşa giriyorum. Bazı ev işleri varsa dünden kalma ya da benim atıyorum evi temizlemem, süpürmem gerekiyordur. Sabah yapıyorum genel olarak bunları. Ya da market alışverişlerimi bazen sabah yapabiliyorum. Ha bazen bizim burada yaşadığım yere yakın bir köy tarzında bir yer var. Aynı zamanda bir kayak merkezi. Orası güzel manzaraya, güzel bir havaya sahip. Çok nadir de olsa oraya gidip biraz nefes aldığım oluyor. Şu anki durumda 12.30'da derslerim başlıyor. Akşam 5'e kadar hemen hemen. Hayatım orada geçiyor tabii ki derslerde. Derslerin molası oluyor 2.30'da genel olarak. Yani hoca değiştirebiliyor tabii ki. Yani biraz erken biraz geç molaları koyabiliyor. Ama molada yarım saatlik mola oluyor. Biz mola verdiğimiz zaman genellikle eve geliyorum. Video izlediğim olabiliyor. Oyun oynadığım olabiliyor eve gelince. Oyundan kastım da Clash Royale gençler. Çünkü ben yani 3-4 aydır gerçekten bilgisayar oyunu veya konsol oyunu oynamadım. Uzun süredir dediğim gibi oyun oynamıyorum böyle bildiğimiz AAA tarzında. Bu da birazcık tuhaf hissettiriyor diyebilirim. Hiç yokluğunu çekmiyorum aslında. Böyle oynamak istediğim anlar oluyor. Mesela Zelda'nın yeni oyunu oynamak çok istiyorum. Mario'nun oyunlarını oynamak istiyorum. Resident Evil'ın 4. oyununu oynamak istiyorum. Remake'i çıktı biliyorsunuz geçen sene. Bazen içime böyle oynama isteği geliyor ama çok da şey yapmıyorum. Onun dışında dediğim gibi hayatım okuldan geliyorum. Okuldan geldikten sonra Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri spor salonuna gidiyorum. Okulun kendi spor salonu çok uygun fiyatlı. O yüzden iyi oluyor. Oraya gidiyorum. Sporumu yaptıktan sonra eve dönüyorum. Yemeğimi yiyorum. Ders çalıştığım olabiliyor. Bazen ders çalışmıyorum yorgun olunca, çok yorgun olunca. Videolar izleyebiliyorum. Yatabiliyorum. Ve zaten yemekten sonra genellikle saat 10 falan olduğu için çok vaktim kalmıyor diyebilirim yemekten sonra. Günüm çok da şey geçmiyor. Aksiyonlu ya da heyecanlı geçmiyor. Her günüm hemen hemen aynı gençler. Cumartesi günleri babamın yanına gidiyorum genellikle. Cuma ya da cumartesi günleri. Babamın yanına gittiğim zaman işte biraz daha aksiyon olabiliyor. Babamla sohbet etmiş oluyorum. Çok fazla arkadaşım yok. Şikayetçi değilim. Çünkü kafa dengi bulduğum birisi de henüz burada olmadı. Ama dediğim gibi şikayetçi değilim arkadaşım olmamasından. Yalnız da hayatımı sürdürebiliyorum. Normalde çok sosyal bir insanım. Okulda mesela gittiğim zaman çok oradaki insanlarla konuştuğum, sohbet ettiğim çok fazla oluyor ama okul sonrasında insanlarla konuşmak çok ilgimi çekmiyor şu anda. Şu anda farklı şeyleri yapmaya çalışıyorum hayatımda. O yüzden birazcık da sosyalliğe zaman ayıramıyorum diyebilirim. Normalde çok sosyal olmama rağmen, sosyalliği sevmeme rağmen çok fazla vakit ayırmıyorum şu anda. Sosyalliğe diyebilirim. Sohbettir, gezmektir. Çok fazla vakit ayıramıyorum. Kısaca bahsettim mi, biraz uzun mu bahsettim bilmiyorum ama şimdi de diğer konumuz olan kanalın durumu kısmına geçelim. Birazcık tabii kanalın durumuna geçince bir geriliyorsun. Birazcık konuşmaların bir acının tatlı tebessümü tarzında değişebiliyor. Çünkü kanalın durumu çok kötü arkadaşlar. Benim şu anki kanalın durumu kanalı ilk açtığım zamanlar kadar kötü. O zamanlar tabii iyi geliyor. Hani kanal yükseliyor gidiyorsun ama şu anda kanalın yüksek bir düşüşü var. Gerçekten yokuş aşağı inen bir kanal grafiği var arkadaşlar. Haliyle video çekmeyince, haliyle içerik üretmeyince bu şekilde düşüş oldukça normal. Ama tabii insan üzülüyor. Abone sayısı ilginç şekilde eksilere düşmedi. Bu ay için konuşmam gerekirse birkaç abonede artış geldi. Ancak dediğim gibi izlenmelerde büyük bir çakılma var. Tam böyle diğer aylık belki videoları gibi grafikler koymayacağım bu videoya. Grafikler koyup da biraz detaylı bir analiz yapmayacağız. O kadar uzatmayacağım. Sadece kanalın durumunun iyi olmadığını, çokça aşağı indiğini sizlere söylemek istiyorum. Bu yeterli olacaktır bence. Bunu tabii toparlamak istiyorum. Bu videonun ardından hızlı şekilde haftada 3-4 video sizlerle birlikte olacak. Yeni içerikler kısmına geçtiğim zaman da anlatacağım zaten. Farklı şeyler de yapmaya başlayacağız. Ama öncelikle 40-45 adet dediğim gibi stok video var. Onları seri halde yayınlayacağım. Dediğim gibi haftada 4 video şeklinde, belki 5 video şeklinde hızlıca elimdeki stok videoları bitireceğim. Çünkü kendileri 2022 yılından kalma videom var arkadaşlar. 2022 yılının Aralık ayından kalma videom var. Resident Evil mesela bir sene çok rahat, 1,5 sene olan bir serim. Ki çoktan bitti. 1,5 sene önce bitirdim ama daha final bölümü zannedersem yayınlanmadı. Belki de yayınlanmıştır. O kadar kafam <laughs> yerinde değil. O zaman bu kanal durumuna geçelim. Çok da konuşacak bir konu yok. Dediğim gibi çok kötü durumdayız. Acilen bir yükseliş, acilen bir SOS durumu söz konusu. Düzeltecek miyiz? Umarım düzelteceğiz. Uğraşacağım. Düzeltmeye çalışacağım. Diğer konumuza geçelim. Yeni içerikler kısmına. Ama önce biraz yudumlayacağım. Şimdi yeni içeriklerden bahsetmem gerekirse, bu konuda aynı zamanda eski içerikler ve yeni içerikler kıyaslaması yapmam gerekirse, biliyorsunuz ki kanal bu zamana kadar çok nadir istisnalar haricinde, nadir istisnalardan kastım da soru cevap videoları, shorts videolar ve aylık Berk videoları. Başka da aklıma gelmiyor istisna diyeceğim türden videolarda. Bu videolar dışında kanalda sürekli oyun videoları, let's play tarzı videolar sizlerle birlikte oldu. Bu arkadaşlar benim düşünceme göre çok da devam ettirebileceğim bir şey değil. Şu anki ortamım, şu anki şartlar ve benle ilgili bu aslında. Artık dediğim gibi oyun oynamıyorum. Clash Royale saymazsak Clash Royale'de ciddi bir mesai <laughs> harcayabiliyorum. Bu arada klanıma falan gelebilirsiniz, Babaç Team. Clash Royale klanı Discord sunucuma katılırsanız size ben bağlantısını gönderirim. Buradan da reklamını yapayım Clash Royale klanının. Çok seviyorum. Ne yapayım? Oyun çok güzel. <laughs> Neyse. <laughs> Dediğim gibi Let's Play videoları sizlerle birlikte oldu bu zamana kadar. Ama bu zamandan sonra ben artık Let's Play videolarını azaltıp, tabii buna hemen geçiş yapmayacağım. Bir anda oyun videolarını komple silmeyeceğim. Ve size şunu da söyleyeyim. Bak şunun sözünü de vereyim ben sizlere. GTA 5 çıktığı zaman, çıktığı gün sizlere GTA 5 ne alaka? GTA 6. Yanlış söyledim. GTA 6 çıktığı zaman sizlerle birlikte videolarını sunacağım. Belki de son Let's Play serim, son oyun videoları ile ilgili serim. Gerçi oyun videoları ile ilgili demeyeyim. Oyunlarla ilgili elbet videolar üretebilirim. Şirketlerle ilgili, oyun şirketleriyle ilgili, teknolojiyle ilgili illaki videolar ben yapacağım. Ama Let's Play tarzı oyun videoları ile ilgili son serim, video serim GTA 6 olabilir arkadaşlar. Çünkü GTA 6'yı çok heves ettim. Oynamak istiyorum. Yüksek ihtimalle bir konsol alacağım. Gerçi almam gerekiyor. <laughs> Zaten GTA 6 oynamak için. Xbox Series S, X veya Sony PlayStation 5 konsollarından bir tanesini alacağım. Şu anki şartlarımla bunu almak çok zor bir şey değil benim için. Almanya'dayım biliyorsunuz ve Almanya şartlarında bunları aslında çok rahat şekilde alabiliyorsunuz. Türkiye'nin aksine maalesef.
Şimdi diyeceksiniz oyun videolarını bıraktın. Tamam, bırakacaksın. Yavaş yavaş azaltacaksın. Sen nasıl videolar çekmek istiyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar benim çok heves ettiğim bir konu var. Ve bunu da yapabileceğimizi düşünüyorum. Tabii bu çok fazla her gün ya da her hafta, her ay belki olabilir. Yapabileceğimiz bir şey değil ama ben seyahat videoları çekmek çok istiyorum öncelikle. Birkaç tane aklımda böyle konu var benim. Öncelikle seyahat videoları çekmek istiyorum. Tabii ki şu arada ben burada yapmak istediğim, çekmek istediğim yeni içeriklerle ilgili fikirlerimi, isteklerimi söyleyeceğim şimdi. Ama böyle anlattıklarımdan yola çıkarak buna benzer video içeriklerinizi, video isteklerinizi yorumlara lütfen yazın. Çünkü dediğim gibi çok alışık değilim oyun dışı videolar çekmeye ve benim için oldukça yeni bir mecra bu seyahat videoları ya da vlog tarzı videolar. Sizin de tavsiyelerinizi abi şu şekilde çekebilirsin ben kardeşim. Bu videoyu çekersen izlerim, hoşuma gider. Bak bu videoda iyi izlenme var, yapıştır diyeceğiniz videoları lütfen yorumlarda belirtin. Discord'dan, Instagram'dan bana söyleyin. Ve ben de bunları çekebileceksem çekmeye çalışayım. Hem sizinle bir etkileşim kurmuş oluruz hem de kanal için ve benim kendi içerik üretici hayatım için yeni bir adım açmış oluruz. Dediğim gibi seyahat videoları çekmek istiyorum. Seyahat videoları dışında bazı teknoloji videoları, teknolojiden kastım şey yapamayız biz. Teknoloji kanalları gibi yeni iPhone çıktı, iPhone 16'yı inceliyoruz çıktığı gün. Türkiye'de ilk. Ya da bugün sizlerle birlikte Tesla Model Y'yi, Tesla Model X'i, 3'ü inceliyoruz diye video çekemem en azından bu aşamada. Umarım o zamanlarda gelir ama şu aşamada öyle videolar çekemem. Çünkü o kadar param yok maalesef. Ama daha basit şeyleri yapabileceğimi düşünüyorum. Mesela Çin'den aldığım, alışveriş yaptığım bazı teknolojik aparatlar, bazı teknolojik ürünler, bazı pratik eşyalar, hani teknolojik yine. Tabii böyle pratik eşyadan kastım süpürge falan incelemeyeceğim ya da inceler miyim bilmiyorum. Ama böyle daha çok ilginizi çekebilecek, daha çok size, bana hitap eden teknolojik ürünleri, böyle küçük, uygun fiyatlı belki ürünleri incelemeye çalışacağım. Dediğim gibi yine Çin'den bir sürü ürün alıp incelemesini yapabiliriz. Seyahat videoları dediğim gibi çekmek istiyorum. Vlog tarzı, günlük vlog olabilir. Atıyorum Berlin'e gittiğim bir video olabilir. Ya da günlük hayatımla ilgili bir video olabilir. Yeni araba aldım arkadaşlar yine. Onunla ilgili bir video olabilir. Hani arabayı incelemek gibi değil de yeni arabamı binerim, o sırada sohbet ettiğimiz video olabilir. Canlı yayınlara konusuna geçmek istiyorum şimdi buradan çat diye bunları anlattığıma göre. Biraz hızlı anlatmak istiyorum. Çok fazla konuşmak istemiyorum ama yine fazlasıyla konuştuğumun, çok detaya girdiğimin farkındayım aslında. Ancak yapım bu, ne yapalım yani, ben çok konuşuyorum bazen. Ne kadar kısa da çekeceğimi söylesem, öz geçmek istediğimde söylesem, eksik anlatmak, kendimi yanlış açıklamak sizlere istemiyorum. Böyle samimi olmuyor bence. Yani aklıma gelen bir şey olduğu zaman Bunu sizlere net şekilde anlatmak istiyorum. Video bitirdikten sonra bazen oluyor. Ah ben bunu anlatmadım. Keşke bunu da anlatsaydım. Bunu eklemem gerekiyordu gibi şeyler düşünmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden aklıma gelen şeyleri sizlere söylüyorum şu anlık. İçerikleri geçtiğimize göre şimdi canlı yayın kısmına geçmek istiyorum. Canlı yayınlarım devam edecek mi? Biliyorsunuz Twitch'te anime izleme olsun. Oyun videoları zaten orada çekiyorduk genel olarak. Oyun videolarını canlı yayında çekip video kaydını alıp YouTube'da sizlerle buluşturuyordum. Diyeceksin abi ya da Berk kardeşim ya da Berk, canlı yayınları devam edecek misin? Canlı yayın yapacak mısın? Bunun cevabı evet ama şimdilik biraz daha aralıklı diyebilirim. Şu şekilde konuşayım. YouTube'da canlı yayınlarım olacak. YouTube'da sohbet canlı yayınlarım olacak. Yani %90, %95 sohbet canlı yayınlarım olacak. Twitch gibi platformlarda ise ki şu anda Türkiye'de banlı ya da yasaklı olduğu için Twitch biraz, o yüzden bunu biraz şimdi değil ya da aralıklı olarak değerlendirdim. Çünkü Twitch şu anda Türkiye'de yasaklı ve canlı yayın yapacaksam ya sohbet yayını yaparım ya da anime izleme yayınları sizlerle birlikte yaparım. Ve YouTube'da anlayacağınız üzere anime izleme yayınları yapamam. Ya da dizi izleme ya da video izleme yayınları yapamam. Ya da o tarz içeriklerde bulunamam. Çünkü çok yüksek bir ihtimalle telif yerim. O yüzden şu anda biraz Twitch'in açılmasını bekleyeceğiz diyebilirim. Ama Twitch açıldıktan sonra anime izleme yayınlarına başlamayı düşünüyorum. Yeni animeler izleriz. Farklı animeler izleriz. Eski animeler de izleyebiliriz. İlgilisine duyurulur. Biliyorsunuz zaten beni tanıyorsanız anime çok izlemeyi seven bir vatandaşım, bir insanım diyebilirim. Ama şöyle şeyleri de düşünüyorum aslında. Şöyle bir şey de yapmayı düşünüyorum şimdi. Anime izlerken böyle televizyona yansıtacağım, animeyi televizyona izleyeceğim. Ekranda vereceğim sizlere. Ben burada yatağıma yatmış vaziyette, bu yatak oluyor bu koltuk. Bunun oda vlogu tarzında bir video çekmeyi düşünüyorum. Orada sizlere göstereceğim. Ben burada yatıyorum. Bu koltuk yatak oluyor. Yatağı ayarlayıp, kamerayı koyup <laughs> yattığım yerden anime izlediğim video yayınları, ardından belki uyuduğum yayınlar sizlerle birlikte olabilir. Yapmadık değil. 50 saatlik bir canlı yayınımız olmadı değil. Orada mışıl mışıl zaman zaman uyumadım değil. Unutmayın bunu. <laughs> Özlemişim gerçekten video çekmeyi de oldukça özlemişim. Konuşmayı da sizlerle pekala özlemişim. Şimdi anlatacaklarım aslında bu kadardı arkadaşlar. Yani bu videoda bu kadar şey anlatmayı planlıyorum. En azından kanal için sizlerle konuşmak amacıyla bu kadar şey aslında bu videonun istek, aslında yapması gereken şeyi tamamlıyor. Ancak ben birazcık dertleşmek uğruna ilgili birkaç şeyleri sizlere söylemek istiyorum burada. Burada şu anda videoyu kapatabilirsiniz. Bunlar çoğunuzu ilgilendiren şeyler değil. Hatta hiçbirinizi ilgilendiren şeyler değil aslında. Ama belki bu dertleşmeme biraz ortak olmak istersiniz diye bu kısmı sizlere çekeceğim. Bu konuşacağım, şimdi söyleyeceğim şeyleri sizlere söyleyeceğim. Çünkü videoların gelmemesinde biraz etkisi olabilir bunun. Ya da benim Kişisel hayatım birazcık beni etkilemiş olabilir. Bu yüzden sizlere bu konuda biraz bahsedeceğim ama dediğim gibi önemli değil. Bu videoyu burada kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ama şimdi size söyleyeceklerim biraz benim özel hayatıma da giren şeyler olacak. Özel hayatınızda niye anlatıyorsun? Hepsini anlatmıyorum. Sadece birazcık kendi duygularımı paylaşmak istiyorum bazı konularda. Şimdi bilen vardır, bilmeyen vardır. Biz isim vereyim mi? Vereyim. Simge ile Eylül ayında, bak kaç ay olmuş? 6 ay değil ya, değil mi? İlk 5 ay, 6 aya giden bir süre önce, hani 4 Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam ayrıldık. Hiç beklemediğim bir ayrılıktı. Bu da benim ciddi ciddi psikolojik olarak özellikle ilk zamanlarda beni çok etkiledi. Yani hiç beklediğim bir ayrılık değildi. Biz kendisiyle hiç kavga etmemiştik. Hiç kavga etmemiştik. Hani ilişkimizin başından bittiği güne kadar hiç kavga etmemiştik ki ilişkimiz yıllar sürdü. Evet, yıllar sürdü. Ve beni aslında böyle en çok yaralayan şey ise ayrılış biçimi olmuştu. Hani nasıl ayrıldığını ya da ayrılış biçimini sizlere söylemeyeceğim. Bunlar fazla özele girmiş oluruz. Ki burada anlatacağım şeyler onun da kabul edebileceği, hani anlattığım için üzülmeyeceği şeyler olmasını istiyorum. O yüzden birazcık da sansürleyeceğim bazı kelimeleri, bazı söylemek istediklerimi üstü körü anlatacağım. Tam detayına girmeyeceğim. Yani bu kadar sevdiğim bir kişiydi. Gerçekten ilk defa bir kadına karşı çok yüksek hisler besliyordum. İlk defa bir kadınla ciddi düşünüyordum. Ben kafamda bitirmiştim yani. Diyordum ki ben artık kadınımı buldum. Ben evleneceğim. Yani çok bunu kafamda şey yapıyordum. Bazen kendisine de böyle espri tarzı söylüyorum. Ya da böyle dalgasını geçiyorum. Ya da kendi arkadaş çevrem, ailemle de ara sıra böyle esprisini yaptığım bir konu. Evleneyim artık falan gibisinden böyle arada bir annemleri de böyle bir çınlatıyordum. Ve ben bunu kimse bilmiyordur. Yani çok belki Okan'a söylemişimdir. Belki birkaç kişiye, ki birkaç kişi yoktur yüksekten. Ya Okan'a söylemişimdir ya da kimseye söylememişimdir. Ben bizim bir Ekim ayında buluşacaktık biz kendisiyle. Ayrılmaz. Yani yine buluştuk ama ayrılmasaydık yine buluşacaktık. Ekim ayında bir buluşmamız olacaktı kendisiyle. Bir hafta kadar birlikte zaman geçirecektik. Bu zaman diliminde ben kendisine, okey, ilk defa söylüyorum bunu, evlenme teklifi edecektim arkadaşlar. Yani o aşamada gelmiştim. O kadar ciddi düşündüğüm bir kişiydi. Hatta yüzük siparişini de verecektim, seçmiştim. Türkiye'ye geldiğim vakit alabileceğim şekilde ayarlayacaktım o şeyden. Ama bir titreme geldi, biraz duygusallaştım bu konuda. Ki atlattığımı düşünüyorum artık bu konuyu. Çünkü yani hala ara sıra rüyama giriyor. Hala yani ayın 29 günü Aklıma geliyor, düşünüyorum kendisini ama hani acı anlamında, yani böyle bir çektiğim ızdırap, bir hissiyat anlamında şu anda rahatım. Yani şu anda o şeyi atlattığımı söyleyebilirim. Çünkü beni ilk başta, özellikle ilk ay, ilk haftalar, hatta ilk günler özellikle çok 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 yüksek bir acı çekiyordum. Çünkü beklediğim bir şey değildi. Dediğim gibi çok ciddi düşündüğüm, evlenme teklif edeceğim bir kişiydi. Yani benim kafamda gelecekle ilgili kesinlikle bütün planlarımda yer alan bir kişiydi. Çok büyük bir hata yaptığımı ayrılıktan sonra fark ediyorsun. Yani o güzel zamanlar geçirirken bu aklına gelmiyor. Hani ayrılabileceğin düşüncesi ya da olmama ihtimali aklına gelmiyor ki ben çok emindim. Çünkü gerçekten aradığım kişiydi. Tam böyle kiminle evlenmek istersin dediğim zaman söyleyebileceğim, örnek gösterebileceğim bir kişiliğe sahipti karakter anlamında. Görüntüsünü ben beğeniyordum. Kişiliğini beğeniyordum. Dediğim gibi teklif de edecektim. Aniden bir ayrılık tabii beklemiyordum. Bu da beni, hayatımı yani o zaman işte şu anda yani çok alt üst etti diye böyle iddialı bir söylem yapmayacağım ama yani o bir ayımı, o ayrılıktan sonraki bir ay benim için çok zorlu geçti. Ondan sonraki aylarda da yine üzüntüsünü çekmeye devam ettim ama dediğim gibi son birkaç aydır, hani yaklaşık 2 aydır kadar, hani son 2 aydır çok aşırı yani bu üzüntü halimi yavaş yavaş yitirmeye başladım nihayetinde. Biraz zor oldu ama yavaş yavaş kendimi toparladım. Kendisiyle çok güzel zamanlar geçirdim. Gerçekten yani o ilişki esnasında beni yani dünyanın en mutlu erkeklerinden biri yaptı. Yani çok mutlu etti beni. Hiçbir zaman üzmedi ilişki esnasında. Hiçbir zaman üzmedi beni. Her zaman beni mutlu etti. Güzel bir zaman yaşadım kendisiyle. Güzel bir vakit geçirdim. O zamanki şartlarda geçmişteki belki çok mutlu etti. O yüzden ben şu anda kendisine kızgın değilim, öfkeli değilim. Siz de küçük kardeşlerim, lütfen öfkelenmeyin kendisine. Ben onu hala çok seviyorum. Hala zaman zaman konuşuyoruz. Kendisi benim hayatımın bir parçasında önemli bir yer ediyor. Ama bitti artık bizim hikayemiz. Yarıda kaldı belki. Belki bitti. Evet, bunu da bu şekilde konuştum. Çok fazla konuştum galiba bu konuyu. Haddinden fazla. Yani normalde ben 3 dakika falan konuşmam gerekiyordu bu konuyu. 2 dakika falan yani 3 dakika maksimum. 2 dakika ortalamayla bir konuşacağımı hesap etmiştim ama yine açtım ağzımı ve konuşmaya başladım. Bu şekildeydi bu videoya. Bunu da anlatmak istedim size çünkü içimde kalan bir, yani bunu anlatmazsam biraz olmazdı. Yani bunu anlatmak gereken bir konuydu bence, benim düşüncem. Çünkü ben birazcık da bunu sizlere de aktarmak istedim. Çünkü bazen yayınlarda birkaç tane yayın denemesi yapmıştım ben bu video çekmediğim esnada mesela. Bana soruyorlardı. Yani kendisini soranlar oluyordu. Artık sormayın lütfen. Hani böyle ismini bile geçirmeyin, böyle o falan demeyeceğim. Yani ismi illa geçebilir. Belki yani bir sorunuz olacaktır ama birazcık artık yavaş yavaş kendisini bana sormayı bırakırsanız sevinirim. Evet, öyle. Yani O şekildeydi diyeceklerim bu videoda. Dediğim gibi kanalla ilgili şeyler konuştuk. Kendi hayatımla ilgili şeyler konuştuk. Bir şeyler konuştuk yani, anladınız mı? Bir şeyler konuştuk, bir şeyler değerlendirdik. Bu video fazla uzadı. Yavaştan bitirmek gerekiyor. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben bu arada bunu merak edecekler olursa bu şey değil ya. Bu içki değil arkadaşlar. Bu elma suyu. Yani öyle bir içki içecek değilim sizin önünüze. Bu elma suyu arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Aleviniz sönmesin.